Oğlum yangın var. Acayip yangın var hem de. Kapat camı, kapat kapat.
Yetkililer yeterli açıklama yapmalıdır. Azot fabrikasında nedeni bilinmeyen bir şekilde oluşan nitrik asit sızıntısına ilişkin videolarda asit gazın çevreye yayıldığı görülmektedir diyen CHP Kütahya Belediye Meclis Üyesi Ruhsen Kumdalı, nitrik asit aşındırıcı ve kimyasal olarak çok aktiftir ve son derece keskin kokuludur. Uzun süre depolandığında veya sıcaklığa maruz kaldığında nitrojen oksitleri ve suya kendiliğinden sararır. Yani sarı gaz çıkartır. Videolardaki sarı gaz, nitrik asitin havadaki oksijenle tepkime vererek nitrojen oksitleri ve suya dönüştüğünü göstermektedir dedi. Kazanın neden oluştuğu, kimin ihmalinin olduğu, müdahalenin hangi dakikada veya saatte yapıldığı, oluşan zehirli gazın ne kadar bir alanda havaya, suya, toprağa karıştığı ve canlı varlıklara herhangi bir etkisinin olup olmadığı meçhuldür diyen Kütahya Belediye Meclis Üyesi Ruhsen Kumdalı, daha da önemlisi Sayın Valinin açıklamasında hakim rüzgar yönüne göre kente olumsuz etkisinin olmadığı söylenmektedir. Rüzgar yön değiştirdiğinde ne olacaktır? Gazın hava hareketleriyle sürüklendiği alanlarda onlarca köy vardır. Bunlar düşünülmüş müdür? Ayrıca bu kadar büyük kimyasal madde depolama ve işleme kapasitesi olan bu büyüklükteki bir fabrika için olası endüstriyel kazalara müdahale için hazırlanmış olan acil müdahale planı işlemiş midir dedim. CHP Kütahya Belediye Meclis Üyesi Ruhsen Kumdalı, yani artık iş kontrolünden çıktı da tesis kendi imkanlarıyla söndüremedi de mi? AFAD ve itfaiye devreye girmiştir. Fabrika yanından geçen yüzeysel su kaynakları ve bu kaynaklardan sulanan tarım arazileri ne olacaktır? Geçmiş olsun dileklerimle sayın yetkililerimizden Kütahya halkı adına bu sorunun cevaplandırılmasını arz ediyorum dedi.